Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynayacağız. Galiba evet, galiba demeye gerek yok. Direkt söylüyorum ki kanalımda ilk defa bir Roblox videosu çekiyorum. Ve <clears throat> bugün Roblox'ta Brookhaven'da evleri soyacağız. Evlere gizlice girip soymaya çalışacağız. Ve bugün yeşil bir kombin yaptım. Evet, yüz ifadem yeşil <laughs> olmayabilir çünkü başka yeşil bir şey bulamadım. Mecburen gökkuşağı yapmak zorunda kaldım. Sonuçta onun içinde de yeşil var. Her neyse arkadaşlar, bugün dediğim gibi evleri soyacağız gizlice girip. Hemen başlayalım isterseniz ve bu arada şunu da unutmadan söyleyeyim. Eğer istediğiniz renk kombinlerim <laughs> konuşamadım. Eğer istediğiniz bir rengi kısacası yorumlar kısmına yazarsanız bir sonraki Roblox videomda tek renk şey yapacağım. Tek renk giyineceğim. Saçım da dahil. Ben öyle yapmaya çalışacağım. Şimdi hazırsanız hiç uzatmadan videoya geçelim. Ve bu arada Brookhaven'ın amacını bilmeyenler için söyleyeyim. İnsanların evine gizlice girip kasalarını patlatmaya çalışıyorsunuz. Ama onlar sizi görürse de banlıyor yani. Böyle bir oyun. Ve onun haricinde farklı şeyler de yapabiliyorsunuz. Tabii kuaför var, dondurmacı var, sonra ne var başka? Market bile var yani. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi hemen bir tane ev alayım. Ev. Konuşuyorum. Şimdi hemen bir tane eve bakalım. Evet, ilk karşımıza bu ev çıktı. Kısmetimiz sen misin? Demek. Bu arada demin gördüm. Hatta içeride gördüğünüz gibi birisi var. O yüzden arkadan gizli girmeye çalışıyorum ve evet. Şeyimi hemen poşetimi alayım. Bir de bomba. <clears throat> Bunlarla evin içine gireceğiz. Heh, tamamdır. Şimdi evin arka tarafından girmemiz lazım. Çünkü ön tarafından giremiyoruz yani. Adam orada. Adam diyorum, kadın. Hemen poşetle şurada. Ay, bu arada en önemli şeyi unuttum. Boyumuzu küçültmemiz lazım. Çünkü bizi hemen görebilirler, hani şey yapabilirler. Boyumuzu küçültelim ki bizi hani göremesinler. Evet, şöyle geçtim. Şöyle şükür ya. Sonunda geçtim. Şimdi abo. Ay, orası garajmış, tamam. Şimdi gizlice girmeye çalışacağım. Ay, buradan gireceğimi pek zannetmiyorum. Çünkü merdivense burada yok. Merdiven nerede ya?
Bir dakika, merdiven nerede? Merdiven öbür tarafta mıydı ya? Bir dakika, evi hatırlamaya çalışıyorum. Hangi evdi bu? Bir eve gireyim. İnşallah banlanmayız gizlice. Aa, kapı açıkmış, tamam. Bir şey yapmaya gerek kalmadı. Evet, merdiven burada, hatırladım şimdi. <gasps> Orada biri bana baktı. Neyse, bu arada demin ev sahibi evdeydi. <laughs> Ev sahibi evdeydi. Şu anda bu yukarıdaki odaların birinde olabilir. Bu arada ben konuşamıyorum bugün. Konuşamamak tuttu. Uzun süredir böyle konuştuğum bir, yani sesimin çıktığı uzun bir video yapmıyordum. O yüzden hani sürekli kekeliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Saklanacak bir yer bulalım. Kaçmaya gerek yok. Şuraya girelim işte. Bir yere girelim. Şuraya girelim. Ha. Burada saklanabilirim umarım. Gitsin bu o. Orada beni bekliyormuş ya. Sinir oldum. Şuradan bir baksam mı? Kapının önünde böyle şeffaf ya. Ay işte camlı ya. Beni görebilir. Şuraya gidelim dur. <clears throat> Burayı hiç göremedim. Burada beni bulamaz herhalde. Merdivenin altında gizli bir bölme çıkıyormuş. Aa, çiçekmiş ya. Kız zannettim. Saçı da pembe kızın. Bence biz çok kaşınmayalım ya. Ama kaşınacağım. Her şeyin adını yaparım ben. <clears throat> Bu arada sesim birazcık kısıksa kusura bakmayın. Burada kalabiliriz. Hani görmezsin inşallah. Hani burada gizlice kalabiliriz ama görür büyük ihtimalle. Şuraya geçebiliriz. Burada belki görmez yatarız falan. Bu arada keşke evde yeşil olsaydı. Kombinimize de uyardı ama pembeymiş şansımıza. Bu arada ben bir bakmayı deneyeceğim girmeden. Bakayım. Evet, orada bekliyor. Beni pek banlayacağını zannetmiyorum. Deminden beri orada. Karşıya hızlıca geçeceğim. Gördü bu arada beni. Bir dakika dur. Şu küvetin içine mi girsin? Ne yapsam ben de bilmiyorum. Şuraya gireyim işte de. Burada mısınız acaba? Burada mısınız? Hani dünyadan ne haber? Geliyorum ben valla. Hiç kusuruma bakmayın, geldim. Banlayacak bu arada beni. İşte buradayım. Herhalde bu telefonu bırakıp işte tableti neyse bırakıp başka bir yere gitmiş bu kız. Ben o yüzden gizlice şöyle çaktırmadan şu kasayı bir patlatayım. Ay şunu ya. Patlatacağım, alıp kaçacağım. Tamam mı? Ay.
Patlatıyor. Abo. Şöyle şuraya bırakayım işte yani. Hayır, oraya koymayacağım. Ya. Şuraya koyacağım. Bomba. Bak sen kaşınıyorsun. Şuraya gelsen. Ay sinir oldum. Şuraya koyacağım bombayı, koyamıyorum. Heh, şükür. Aldım. Ruhu duymadı ama şimdi uyanmış olabilir herhalde. Derin bir uykudaydı. Keşke daha erken gelsem. Kapı açık ama geçtim. Tamam. Yani bu kadar kolay olacağını bilsem daha önceden vallahi girerdim. Bu arada kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Ve evi 6 dakikada soyuyorsak 4 evi 24 dakikada mı yapıyor? Evet. Neyse. Kısaca bence yapalım hemen. Soyalım evleri. Şimdi ilk paramızı aldık. Siftahımızı bu ev, pembeli evden yaptık. Ve şansımıza da yani AFK'ydı adam. Hadi şimdi karşısındakine geçmek istiyorum. Da aynı mı ev? Galiba ev aynı. Yok, farklıymış. Ama çok benziyorlar. Bunun rengi de pembe olsa çok benziyorlar. Aynısı diyeceğim de. Şöyle. Aa, aynısı ya. Değil mi? Aynı ev. Evet, aynı evmiş. Şimdi anladım. Ben diyorum birbirlerine neden bu kadar benziyorlar? Aynı evlermiş meğer. Neyse şimdi yukarı çıkalım. Kasanın nerede olduğunu biliyoruz artık. Bu evlere yarman. Orada mı? Orada kimse yok ama şuraya. Şuraya bir saklansam hani. Burada beni göremez. Tamam, orası bizim yerimiz olsun. Bir lavaboya gidelim diyeceğim de. Tamam. Evde kimse yok. O zaman rahat rahat patlatabiliriz ama birazcık da hızlı olmamız lazım. Her an baskın yiyebiliriz. Bismillah. Ödüm koptu, bir anda patlayacağını bilmiyordum. Neyse şöyle paralarımızı da saça saça gidelim. Ay bismillah, ölüyordum. Hemen şöyle hızlıca seri bir şekilde gidiyorum. Şöyle çıkalım. Tamamdır. İkinci evimizi de gayet kolay bir şekilde soyduk. Bayağı kolay oldu hem de. Neyse şimdi hangi eve gidelim? Şu eve gidelim. Şu ev gözüme çok... Aa, orada birileri var. Ne yapalım? Ne yapalım? Bisiklete binelim. Sanki farklı bir yere gidiyormuş gibi arkadan gidelim o zaman. Evet. Oradalar mı? Şöyle. Heh, tamamdır. Şu anda o kadar da çok belli olmuyoruz. Ay umarım. Düştüm zannettim ya. Şuraya hemen girelim. Orada poşetle girebiliyorsunuz. Böyle evlerin içine falan kapıdan girebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Aha! <gasps> Orada biri ağlıyor. Yazık. Orada birisi var yalnız. Hani ağlamaya geçtim. Duruyor orada, beni bekliyor resmen. Sen biliyor muydun benim geleceğimi?
Orada mı hala? Yok, gitmiş. Tamam. Gitmiş mi? Tamamen gitmiş mi? Tamam. O zaman buraya gelebiliriz. Şimdi burada. Aha, önde. Hemen yukarı çıkabiliriz eğer öndeyse. Görmeden. Hemen hızlıca gidelim bu arada. Adam evine her an gelebilir. Ay bismillah, ölüyordum. Bu arada ben tüm evlerin kasalarını patlatmak istiyorum. Yani o derece ciddiyim. Hemen hızlıca arıyorum. Evet, buradaydı, hatırladım. Ben de hangi oda diye arıyorum. Odaymış. Hazır mısınız? Ağlayan adamı daha da çok ağlatacağız ama benden günah gitti, patlattım. Bu arada buradan hemen hızlıca kaçacağımızı zannetmiyorum. O yüzden hemen ışınlanacağız. Evet, ışınlandım. Tamamdır. Görüşürüz. O evde... Ay nerede? O evde sevmiştik. Güzel adamdı ya. Neyse, şimdi diğer eve geçelim. Bu evi soyduk değil mi? Burayı da soyduk. Şimdi şu mavili gözüme batıyor birazcık. Çok mavi. O yüzden oraya gideceğim. Orada yeşil mi? Mavi mi? Su yeşili mi? Su mavisi mi? Tam anlayamadım ama. Gireceğim de. Kim biri var mı? Yok gibi görünüyor valla. Giriyorum. Tamam. Oradalar zannettim ya. Heh, tamam girdim. Ben oyunu ilk yüklediğimde böyle poşetle giremiyordum. Sinirim bozuluyordu. Meğerse bende yanlışlık varmış ya. Bakayım kimse var mı diye de yok gibi. Şöyle bakalım. Burası garaj. Tamam, garajda saklanabiliriz. Garajı şimdi şurada böyle şeyler var. Ay, pufa oturmayalım. Hızlı olmamız lazım çünkü. Burada olması gerek kasanın. Bu evi hiç soymadığım için kasanın nerede olduğunu bilmiyorum. Şuraya bu arada acilen girebiliriz. Bu arada herkes bana arkadaşlık isteği atıyor. Her oyuna girdiğimde 5 kişi atıyor ya arkadaşlık isteğini. Gerçekten bir sürü arkadaşım var şu anda ama hiç konuşmuyoruz böyle. Arkadaşım sadece, öyle diyeyim. Şurada şey var. Bu eve bu arada uzun zamandır da girmiyordum. Aa, asansör varmış. Bu evin asansörü var mıydı? Vallahi ben daha yeni aydınlanıyorum. Gel, yok gelmemişiz. Tıklayamamışım arkadaşlar. Zaten iki katlıymış. Bu arada burada birisi olabilir. De. Yok. Tamam. Böyle birinin evine gizlice oyuna girdiğimde kendimi çok garip hissediyorum böyle. Sanki böyle bağırıyorum, konuşuyorum ya. Sanki duyacaklarmış gibi çok garip oluyor insan. O yüzden birazcık kısık konuşacağım.
Bir şey diyeceğim. Bu evin... Aha. <laughs> İyi kasa lafın üstüne gelirmiş. Bu da benim bir atasözüm. Ay. Hemen şöyle koyalım. Hemen patlatacağım. Dediğim gibi buradan da kaçması birazcık zor olduğu için yani şey yapmayacağım. Işınlanacağım. Yürüyerek gitmeyeceğim. Hangi ev kaldı? Bak şu eve gitmedik. Kız kapının önünde. Bence de biz ışınlanalım yani. Başka çaremiz yok. Hemen bu kimin eliymiş? Ameli Adisney bilmem ne bilmem ne. Neyse şu anda önemli olan kişinin ismi değil. Evdeki kasanın ne durumda olduğu. Merak etme, ben seni sahipleneceğim kasa. Bu arada ağaç evde değildir umarım da. Bilmiyorum. İnşallah adam, kadın neyse artık. Evinin içerisinde değildir. Ayak sesi duyuyorum ama kendi ayak sesim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen altı iniyorum. Burada böyle benim bir saklanma yerim var. Klasik. Hep burada saklanırım ama bulunacağım büyük ihtimalle bu sefer. Bu ev tamamen küçük değil mi? Evet. Görmedi inşallah o kadın, kız. Bismillah diyerek gireceğim artık her yere. Bu arada ben bu evde soymadan gitmem bir yere, onu söyleyeyim. Bu evi soyacağım. Şimdi aslında benim aklımda şöyle bir şey var. Böyle acaba şey mi yapsam? Kızın ismini söyleyip sen şuraya gel. Bak şurada şu var falan desem acaba. O oraya gitse de ben o sırada kasayı mı patlatsam? Öyle düşünüyorum ama pek kalmayacak ve Türk mü yoksa yabancı mı onu da bilmiyorum. İsmini okuyamadım. O orada duruyor 2 saattir. Ben burada yokum ama bana bakma. Bu arada bence o da AFK, ilk pembe ev soymuştuk ya. Ondaki gibi AFK. Ya da o kişidir belki. Bu arada karşıda bir tane ev var. O premium ev mi? Yok değilmiş. Premium ev sandım ya. Ona gidecektim o kadar. Ama onda kasa yok. Bismillah. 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 Hemen gidelim. Hemen hemen hemen. Bu arada bu evi soyacağım. Ama şimdi değil. Burada benim aslında herkesin bir saklanma yeri var diyecektim, düştüm. Ama ben bu evi soyacağım. Soyacağım ben. İnat ettim. Evet, kız yok. Ben şuraya gireceğim. Burayı bu arada herkes biliyordur yani. Kendi gizli yerimi de buradan burada her yeri görebiliyorum ama Bak orada üst katta. Gördünüz mü? Ay. Bir dakika. Demin şu camdan baktı. Bak. Evden çıktı kız. Kız şurada. Gördünüz zaten. Bu arada kız ağaca çıkmaya çalıştı. Gördünüz mü? Beni gördü yani. Nerede ki? İndi. Orada mısın? <laughs> Aklıma bir şey geldi. Neyse. Bu arada ben bu evi soymadan hiçbir yere gitmiyorum. Gerekirse videoyu bu evle sonlandırırım ama bu evi soyacağım. Kafaya taktım. Orada duruyor. Bak kaykayla bir yere gidecek. Git. Git git. Bu arada arkam dönük şey yapıyorum bana bakmasın diye de. Vallahi gitti. Başka bir şey dilesem olacakmış. Gider misin? Birazcık daha ileri git hani. Büyük ihtimalle yine bir eve ışınlanmam gerekecek. Hemen bombayı elime alıyorum. Hemen üst katta zaten. Ay. Şöyle geçeyim. Hemen şuradan gireyim. Hızlıca şuraya patlatayım. Hızlı olmam lazım burada çünkü AFK sanmıştım ilk başta da. Baktım işte AFK'lık bir durum yok kızın. Hemen ışınlanalım bulduğumuz bir yere. Evet, evin önüne ışınlandık. <laughs> Evin önüne ışınlandık. Aha. Bir dakika. Evin sahibi bu muydu? What? Evin sahibi oysa ben 2 saattir boş yere mi derlendim? Hasbinallah. Neyse. Moralimizi bozmayalım. Son olarak şu eve gireceğim. Yok. Bu yok. Bir eve gireceğim son olarak ama hangi ev olsa acaba ev mi seçsem? Ev seçeceğim. Böyle bir tane ev vardı. Onda böyle gizli bir de bölme var sanki. Öyle görmüştüm. Aha bu ev o. O ev bu ev yok. Bu ev mi o ev? Ne? Ben ne diyorum ya? Bu evde galiba o gizli bölmesi olan. Bu arada bir sonraki videoda Roblox'ta ne yapayım? Yine evimi soyayım yoksa 24 saat bir evde gizlice mi kalayım? Mesela o güzel olabilir. 24 saat boyunca bir evde gizlice kalmak. Bence bu gayet güzel bir video fikri. Hatta bir sonraki videoda direkt yani onu yapacağım. Ama bu evde galiba gizli bir saklanma yeri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bu evdeydi o. Yok, farklı bir evdeydi ya. Bu evde değildi. Bu evde mi yok, burası tuvaletmiş.
Bu ev değildi ya o. Herhalde öyle. Ama bu evse güzel olur. Hemen şuradan bir dakika, orada bir kapı falan vardı galiba. Bakayım. Aa, bu ev, tamam bu ev. Bu ev gizli bölmesi olan. Tamam, bu evi biz aklımızda tutalım. Ama şimdilik bizim amacımız kasayı patlatmak. Bu evde gizli bir bölme var arkadaşlar. Bunu da bir sonraki videoda görebilirsiniz ama kasa patlamadı ya. Bir sonraki videoda bu evde nerede gizli yer var sizce? Tahmin edin. Yorumlarınızı bu videoya bekliyorum. Bir gelirse bu arada gizli bölmeye kaçmam gerekecek. Bir dakika. Şuraya koyayım. Şuraya koy. Koymuyor ya, sinir oldum. Ya şu kasanın hizasına koy. Anlamıyor bu beni. Gelir misin? Bak şuraya koyacaksın. Ay. Bu bombayla biz iyi anlaşamadık. Hemen şuradan geri alacağım. Nerede o bomba? Bu bombayla hiç anlaşamıyoruz biz. Bir gelmiyorsa tabii sıkıntı yok ama biri bize baskın yaparsa gerçekten kötü olacak sonu. Evet, kasayı patlattık, aldık paracıkları. Buradan yürüyerek gitmek istiyorum çünkü sürekli ışınlanıyorum. Hemen şu poşeti alalım. Kimse yoksa run. Ama ay kapı burası değil ya. Kafam karıştı. Hızlı olmama gerek yokmuş evde çünkü kimse yoktu. Neyse arkadaşlar. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte evlere gizlice girip kasalarını patlatmayı denedik ve her hepsi de başarılı çıktı. Her hepsinin kasasını da patlattık. Birazcık zorlanmadık da demeyelim ama gerçekten bayağı eğlenceliydi benim için. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Şu eve kafayı taktım ben. Neyse, görüşürüz. Ay kapanmadı ya.